Diyor ki evladım, misafirin yanında kimseyi azarlama. Yani evinde misafir varsa çoluğunu, çocuğunu, hanımını azarlama. Bizim maalesef Türk milletinde misafirperverliğin ayarı şöyle kaçıyor. Kursanız alan sofrayı, misafir gelmiş. Oha, davul zurna verin mi oğlum? Aklı sıra ne yapıyor? Misafir, ulan adamı görüyor musun? Benim için karısına şekil yaptı be, helal olsun diyecek de çıkış sen gittikten sonra evde mevzu kopacak oğlum. Marifet mi? Ne diyecek misafir? Abi bağırma, gözünü sevdim. Bırak tam yenge arası uğraşır tam bağırma lan, mübarek adam ya. Hadi lan hadi bir su istedik. Adam gelmiş uzun yoldan. Bir bardak. Oğlum ne bağırıyorsun ya? Bizim millet bunu marifet zannediyor tabii. Nerede kaldı lan misafirin yemeği? Şimdi bak sinirlendireceksiniz benim. Uuu, erkek. Tam erkek. Tabii bazısı da mesela aklı sıra ben hanımdan korkmuyorum ama yani böyle konuşuyor. Hanım. Bizim yemekleri hanım diyor ki mutfakta ben niye seni şimdi çorbana çamaşır suyunu koyarsan görürsün diye. Lan diyor misafir gidecek ben sana soracağım. Oğlum yapmayın ya. Misafirin yanında kimseyi azarlama. Misafirin yanında kimseye bir şey deme. Niye? Sonuçta misafir kardeşim evine gelmiş. Adamı ağırlayacaksın. En güzel şekilde ağırlamaya çalışacaksın. Peşine diyor ki misafire iş buyurma. Bazısı da bunu yapıyor. Lan mübarek şunun ucundan tutsana ya diyor. Bir sofraya yardım etsin. Ha şimdi etsin mi adam kendi isteğiyle yapıyorsa hani tamam ya Allah'ını seversen dur gözünü seveyim işin ucundan tutayım eyvallah. Buna onun haricinde misafir yerinde böyle otursa hiç sofraya bir gram yardım etmese vebali var mı? Yok. Sonuçta misafir. Çünkü misafirle alakalı hadis-i şerifleri okuyacağım. O zaman hak vereceksiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Misafire yedirmekle, sadaka vermekle insanın eli daralmaz. Yani insan fakirlemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemin ederek sadaka vermekle mal azalmaz buyurdu. Tirmizi. Bak şimdi. Hadis-i şerife bak. Beyhaki'de geçiyor. Ancak şerli kimseler misafir kabul etmez. Şerli kimseler. Mesela bunu yapan çok oluyor. Gece değil mi? Kardeşim adam yoldan gelmiş. Acil bir olmuş. Kapıyı çalıyor. Tak tak. Adam yatakta. Ulan diyor gecenin bu saatinde diyor. Kim geldi ulan diyor. Şimdi diyor bunu kapıyı çal- Ay kardeşim hoş geldin. Ne mübarek adamsın ya. E sen az önce giderken adamı sövdün dümdüz. Niye münafıklık yapıyorsun? E İnsan ya hayır olsun Allah Allah gecenin bu saatte kim dersin? Eyvallah ama ulan diyor bu gece gece kim diyor. Dümdüz sövüyor kapıyı açana kadar. Bu yok. Bu şerli insanların işi. Bakın acayip bir mevzu var. İyi dinleyin burayı.
İbrahim Aleyhisselam misafir olarak gelen Mecusi'ye Müslüman olursan sana çok ikramda bulunurum buyurdu. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz o kadar çok ikram ederdi ki hatta İslam'da ve bizim memlekette bir tabir var, ne derler? Halil İbrahim sofrası. Buna şarkı bile yaptı Barış Manço. Buyurun dostlar buyurun. Halil İbrahim sofrasına diye. Niye? İbrahim Aleyhisselam yemek yedirmeyi o kadar çok seviyor, o kadar çok seviyormuş ki ya yoldan geçen adamı çeviriyormuş ya. Yoldan geçen adam gel gözünü seveyim sofra yerde. O sofra yerden kalkmazmış ya. Bizde olsa ulan yeter lan az önce sofrayı kaldırdım. Yeter sizle mi uğraşacağım gözünü seveyim. Çay bitti ya vallahi lan az önce su çektim be kardeş. Lan söyleseydim be ya. Bizim aynı mescitte de öyle habire hiç. Mescitte çay istiyorsun, çayın dibi geliyor. Bilmem artık çayla kim ilgileniyorsa bilmem artık neyse mescidin çaylarla alakalı bir çalışma yapmak lazım. Neyse. Diyor ki Müslüman olsan sana çok ikramda bulunurum. Mecusi darıldı gitti. Şimdi mevzu kopacak burada. Mecusi darılıyor gidiyor. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'e neden onu misafir etmek için dinini değiştirmeyi şart koştun? O beni tanımadığı halde, o beni kabul etmediği halde ben ona yetmiş yıldır rızık veriyorum ey İbrahim dedi. Allah Allah. Rabbimiz Celle Celaluhu büyüklüğüne bak ya. Hani bununla alakalı bir söz var mesela. Ateistlerle ben size söylüyorum. Olur da denk gelirsiniz. Diyor ki mesela ateist, ya diyor ki Allah ne kadar büyük. Senin gibi bir kafire günde üç öğün rızık verecek kadar büyük. Ya Allah aşkına soruyorum. Allah'ın adını verdim ya. Birisi size günde üç kere yüzünüze baka baka ana avrat sövse, bırak yemek vermeyi, adamı var ya kurşuna dizeriz ya. Ya adam sabah akşam Allah yok ya haşa ve kella. Allah Celle Celle yediriyor içiriyor be. Dünyanın en zenginleri yine kafirler. Dünyada en çok para Allah'a küfredenler. Dünyanın en zengini Allah'ın oğlu var diyenler. Yalansa yalan deyin biriniz. Allah Celle Celaluhu Rahman sıfatıyla muamele ediyor. Yine de onlara acıyor. Ama ölüm geldiği andan itibaren bitecek. Ama ona ölüm gelene kadar Allah Celle Celaluhu ona merhamet ediyor. Allah Allah. Hazreti İbrahim Aleyhisselam koşup Mecusi'yi buldu. Bana misafir ol diye ricada bulundu. Mecusi hayret etti. Hazreti İbrahim Aleyhisselam olayı anlattı. Mecusi dedi ki demek Allah Celle Celaluhu bana bu nimetleri veriyor. O halde diyor bana İslam'ı öğret de Müslüman olayım dedi be. Ve orada kelime-i şehadet getirdi Mecusi. Mecusi bilmeyenler için arkadaşlar Mecusi demek ateşe tapan demek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına bir Mecusi geldi. Bunu söyleyip bir daha söyleyeceğim.
Bir mecusi geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baktı, onun bıyıkları uzamış, böyle dudaklarını kapatmış, sakalları kısa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sana dedi bunu yapmanı kim emretti? O dedi ki benim Rabbim. Senin Rabbin dedi, benim Rabbim dedi Kisra. Kisra bana bunu emretti. Ne? Bıyıkları upuzun, sakallar kısa. Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Benim Rabbim de bıyıkları kısaltmamı, sakalları uzatmamı emretti. Bitti. Daha da bir şey üzerine laf söyleme gerek var mı? Yok. O yüzden misafire güzel davranacağız. Misafire ikram edeceğiz. Misafir yanında ev ahalisini azarlamayacağız. Dikkat edeceğiz. Ya misafir gittikten sonra yine bir huzursuzluk olur kardeşim. Yapmayacaksın. Misafire iş buyurma evladım diyor. Çünkü bak mecusi örneğini unutmayın. Çünkü Allah Celle Celaluhu sana onu yollamış. Sen ona ikram et ki. Çünkü hadis-i şerifte ne geçer? Misafir on rahmetle gelir. Dokuzunu bırakır. Biriyle geri döner. On bereket bırakır. On bereketle gelir. Dokuzunu bırakır. Biriyle geri döner. Ey gidi Osmanlı. Osmanlı ne yapıyordu arkadaşlar? Misafir geldiği zaman yediriyordu, içiriyordu. Bir de çıkışta para veriyordu. Kusura bakmayın dişinizi eskittik. Diş kirası. Oho bizimkiler olsa yeter lan yürü bütün yemeği bitirdin lan dolapta yemek kalmadı der. Kovarlar. Allah bizi bunlardan eylemesin amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.